Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sirac Güzel birlikte Age of History ikinin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son orduları başkente çekmiş, buraları falan ele geçirmiştik. Şimdi abi yeni yatırımlar, yeni fetihler falan yapacağız. Yeni fetihler yapmadan önce ordumuz burada kırk dokuz binlik bir ordumuz varmış. Gelirimiz böyle bir şeymiş. Araştırmadan abi parayı çekiyorum ben. Mallardan da çekiyorum. Hepsi olması gereken yerde kalsın. Vergilerimiz de olması gereken yerde ve on bin gelirimiz var. Şimdi ben önce biraz yatırım yapacağım ve buraları siz hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz. Gelir olarak buralar mükemmel yerlermiş. Yatırımlarımızı yapalım abi o zaman. Ben hızlı hızlı yatırımları yapıyorum. Ve arkadaşlar Büyük Türk abi bir dakika. Savaş çıktı arkadaşlar.
Atları hazırlayın. Bozkırı koklayacağız.
Abi ordular abi derhal şuraya on binlik ordu, on bine bile gerek yok ya, beş bin gelsin abi. Asiler bize savaş açmış durumda. Şuraya birkaç asker basmam lazım abi. Şimdi asiler bize savaş ilan etmiş durumda ve onları bastırmaya çalışıyoruz. Asiler asidir, haindir, vatan haini köpekler sizleri. Bu hainlerin, asilerin başlarını ezmeye çalışacağız. Siz de şuradan şöyle gidin ki bunlar başka bir yerlere daha saldırmasınlar. Tamam. Asileri ezdik abi. Ve tamam, sıkıntı yok. Şu an gelir anlamında gelirimiz nasıl bilmiyorum. Buralara abi atölyeler, çiftlikler, limanlar inşa edelim abi. Trabzon büyüsün abi. Trabzon'un ekonomisi büyüsün. Hamsi ticaretleri başlasın abi. Bütün dünyaya hamsileri biz satacağız. Şimdi politik olarak bakıyoruz ya, askerlerimiz buralarda boş yere duruyor. Bence bunların çoğunu buradan çekmemiz, hepsini çekmemiz lazım hatta. Araştırma puanımız gelmiş. Bunları araştırmaya veriyorum bir tanesini. Düşük istikrar diyor abi. İstikrar olan eyaletleri, isyan çıkarabilecek olan eyaletleri bizim şey yapmamız lazım. Ha, İran Suudi Arabistan'la V S atıyor galiba ve anladığım kadarıyla neyse. Çünkü önemli değil. Bunlar birbirlerini yesinler, içsinler falan. Bizim ekonomimiz kaç abi? Ben onu merak ediyorum. iki yüz otuz dört bin. Bunlar elli beş bin, burada seksen üç bin. Abi ben bu Bulgaristan'a girerim yalnız diyeceğim de Romanya'yla bunun arası iyiymiş. Abi ben elli binlik ordunun şöyle otuz binini buraya, otuz bin kişiyi ben bu sınıra yığmak istiyorum. Şu Romanya'yla da aramı iyi tutmak istiyorum çünkü Rusya'yla da abi araları. Aa, aa. Eğer arkadaşlar Rusya bize şey yapmış. İlişkileri askıya almış Rusya bize. Niye ilişkileri askıya alıyor? Şimdi abi ben Bulgaristan'a savaş... Önce abi hakaret ediyorum, küfür ediyorum. Ne kadar şerefsizsin falan filan diyorum bunlara. Bir sürü hakaret ediyorum, küfür söylüyorum. Bir sürü hakaret ediyorum hatta. Artık uyuz oluyor. Aa, Bulgarlar buraya asker çıkarması yapabiliyor. O yüzden abi ben şuraya bir asker gönderelim. Şuraya da abi biraz asker gönderelim. Bulgar sınırlarına şuraya da on binlik bir donanma koyalım abi. Tamam, bunlar buralara gitsin. Ben Bulgaristan'a ultimatum gönderiyorum.
İlhak talep edemiyor, edebiliyor muyum Bulgaristan'a? Bulgaristan bana buraları vermezsen senin içinden geçerim abi. Seçelim abi. Tamam mı? Kaydettiğim eyalet on. Ultimatom gönderiyorum. Kabul ettim abi ultimatomu. Reddetti. Reddedersin ha seni lanet pislik. Sana e, ilişki, dur Ruslarla ilişkileri geliştirelim abi. İttifak da talep etmeyelim de. Ticaret neyse abi, şimdi önce ben bunlarla bir savaşımı ilan edeyim Bulgarlara. Abi şu kadar asker. on bin asker abi Sofya'ya yürüsün. beş bin asker buradan yürüsün. Bir beş bin asker. Bu yedi bin beş yüz asker şuradan Sofya'ya yürüsün. Diğerleri abi beş bin şuradan. beş bin de buradan olmak üzere askerlerimiz yürüsün abi. Ve şu da başkent Sofya'ya gitmek üzere yürüsünler. Aa, Fransa bize savaş mı açmış? Yok, tamam. Kimse kimseye savaş açmıyor abi. Tamam, buraları relax olarak rahat bir şekilde alıyoruz abi. Ele geçiriyoruz. Ele geçirdim, geçirdim. Ve Sofya düştü mü? Sofya da düştü. Abi ben burayı da asker yollamıştım. Abi bir dakika, dur dur. Acil olarak siz abi şuraya gidin abi. Acil acil. Aciliyeti var bunların. Siz de şuralara gidin ki bu Bulgarlar abi buradan mikrop gibi yayılmasınlar. Tamam, Bulgarlar, Bulgarlar tam Bulgaristan'da ele geçirdik. Barış müzakere. Bana buraları ver abicim Bulgaristan kardeş. Sizinle artık bizim bir derdimiz kalmamış bulunmaktadır ve Bulgaristan'ı ilhak ediyorum. Ettikten sonra e, bakayım, bu bir tane araştırmaya veriyorum bu parayı. Türkiye'nin teknoloji puanı kaç bilmiyorum. Birazdan bakarız da. Şimdi harita modlarından eyalet istikrarı olarak bizim Bulgaristanlara eyaletleri şey yapmamız lazım Bulgarlara. Türkiye birinci abi, A birinciymişiz abi teknoloji olarak. Gelir olarak buraları güzel yerler. Buralara Sofya mesela yatırım yapayım ben. Tamam, yatırımları yaptık. Paranın abi büyük kısmını ben yatırımlara veriyorum. Şu kadarını. Şu, bir dakika, vergileri değil de bunlar olması gerektiği yerlerde kalsın ki ben de şu yatırımlara paraları verebileyim. Tamam ama yatırımlara paraları vermeden şunlarla da bir ilişkileri geliştirebiliyor muyum? İran'la ittifak olsam mesela olabiliyormuşum da İran abi güçsüz bir ülke ya. Baksana abi yetmiş bin ekonomisi var. İttifak Rusya ile ben yapmak istiyorum. Aa, Rusya ile ittifak oluşturabiliyoruz. Azerbaycan'la da abi ilişkileri geliştirelim. Bakayım Azerbaycan'ın nüfusu nasılmış? Yani idare eder. Ha, Rusya ile ittifak evet arkadaşlar. Rusya ile ittifak olduk artık. İlişkileri de geliştirelim abi. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ben Sırbistan'a gireceğim. Bu askerlerim buradan. Ya bu kim abi? Aa, Romanya ile V S atıyor bunlar. İran askeri erişim talep ediyormuş. Abi askeri erişim İran kırk turun istiyormuş. Yani kardeşim teklifi reddediyorum ben. Askeri erişim falan vermiyorum sana. Defol git.
Ticareti kabul ediyorum abi. Ha bizden para karşılığı şey aldık. Ma- abi biz Macaristan'dan... Nerede abi Macaristan? Macarlar bize V S mi atıyor? Ben anlamadım ki. Aa bunlar bize saldırıyor. Çağırdım abi, Rusya'yı savaşa çağırdım. Aa ne alaka lan, Portekiz bize saldırıyor. Evet arkadaşlar şimdi mecbur hile yazdım çünkü burada Portekiz bize dalıyor. Dünyanın öbür ucundan biz burada bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Şimdi buradan hile yazdım ya, ben çıkıyorum ve devam ettiriyorum. Abi Portekiz'de ben hile yazmıştım. Tamam abi biz buraları aldık o zaman. Portekiz'de şimdi barış müzakerelerini imzaladık değil mi? Tamam iki bin otuz sekize kadar şeyimiz varmış. Abi ben bu Sırbistan'a aşırı uyuz oldum. Dalacağım abi çünkü askeri erişim de vermiş millete. Buradan abi siz dalın. beş bin kişi girsin abi. Gir abi gir gir. Easy basic olarak ben bu Sırbistan'ı işgal etmek istiyorum. Uyuz oldum bunlara. Sinir oldum. Macarlar falan dalıyor bana. Ben anlamadım bu işi. Geri kalan da buraya gitsin. Başka askerim asker bırakmadı ki pezevenk bizde. Şimdi Sırbistan'ın bütün topraklarını değil de bir kısmını talepleri gönderiyorum. Abi bunlara da mecbur hile yazacağım. Çünkü tamam bunlar kimin abi, bunlar Sırbistan'a mı kalıyor buralara? Tamam arkadaşlar bunlar Sırbistan'a kalsın. Bir sürü ordumuzu yok etti bunlar. Bir dahaki bölümde artık ordu basar, bir şeyler yapar, hallederiz bunları. Buraları fethettik. Politik olarak bakalım abi. Nüfus, teknoloji. Nüfus teknoloji olarak şu an çok öndeyiz abi. Herkesten öndeyiz. Dünyada birinciyiz. İkinci Bangladeş var. O bizle yarışıyor galiba. Bir de Japonya var. Nüfus olarak da şu an dünyada kaçıncıyız onu yazıyor mu abi, onu bilmiyorum. Gelir olarak iyi yerlerimiz var. Neyse evet bayağı buraları fethettik. Güzel şeyler yaptık. Bir dahaki bölümde büyük şeyler yapmayı düşünüyorum. Neyse evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Age of History iki videosu gelmesi istiyorsanız like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.